Herkese selamlar arkadaşlar. Kümesimizdeyiz. Dün ben bu suyu doldururken şöyle göstereceğim size. Biliyorsunuz bunun diğer tarafta bir musluğu var. O musluğu açtığınızda buraya su geliyor ve bunu da açıp şöyle karanlıkta göremiyorsunuz ama bunu da açıp bunu dolduruyoruz. Fakat bu su açıkken buradan böyle damla damla sızdırıyor bu. Karanlıkta da göstermeye çalıştım ama olmadı galiba. Sızdırıyor bu. Ben de dün bu şeyi suyu açtıktan sonra diğer taraftan, yani evin oradan musluğu kapatmayı unutmuşum. O da damla damla bakın şöyle burayı ıslatmış. Sabah geldiğimde burası böyle ıslaktı. Yerler temiz, biliyorsunuz birkaç gün önce değiştirdik talaşları ama ıslandığı için hiçbir anlamı yok artık. Şimdi sabah erkenden kalkıp marangoza gittim. Yine talaş aldım. Şimdi burayı temizleyip tekrar yeni temiz talaşları sereceğim. Fakat şu anda dışarıyı bir göstereyim size. Bakın, inanılmaz bir yağmur var. Dolayısıyla geçen seferki gibi bizim bu talaşı, gübreyi buradan ta bir 100 metre kadar ileriye götürme şansımız yok. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Kümesin içinde bir kenara toplayacağım talaşı. Yeni talaşı sereceğim. Yağmur dindiğinde, yerler biraz çektiğinde, toprak suyu çektiğinde o talaşı, gübreyi daha doğrusu ıslak talaşı alacağım ve gübrelik yaptığımız yere götürüp oraya boşaltacağım. Şu anda burada çok zor. Aslında götürülebilir fakat hem zorlayacak hem de yağmur yağıyor, ıslanacağız. Şimdi burayı ben toparlıyorum ve yeni talaşımızı buraya seriyoruz. Bu arada 2 gündür yine aşırı yağmur var. Bir gün dinlendik, <laughs> bir gün yağmur yağmadı ama akabinde tekrardan yağmurlar şiddetli bir şekilde yağmaya başladı. Hadi bakalım kümesimize girelim ve ıslanmış talaşımızı zeminden alalım. Yeni tertemiz kuru çam talaşlarımızı serelim arkadaşlar. Hayvanlarımızın sağlığı çok önemli. Zaten Neredeyse yani tavuk işini bırakmak üzereyim çünkü yeme yetişemiyorum. Etrafımdan duyuyorum, görüyorum. İki tane takip ettiğim çok ciddi YouTube kanalı tavukçuluk yumurta işi yapan arkadaşım da maalesef tüm tavuklarını tasfiye ettiler, kestiler, sattılar ve sistemden çıktılar. Ben sistemden çıkmamak için direniyorum. Eğer sistemden çıkarsak, ben çıkarsam, Ayşe, Fatma abla, ne bileyim işte Ahmet, Mehmet çıkarsa bu iş hakikaten tekellerin eline kalacak diye düşünüyorum. Hatta tekellerin eline kalması da çok önemli değil. Zaten fiyatlar otomatikman zirve yapacak. Şu anda neredeyse para kazanmıyoruz desek yeridir, inanın. Yem fiyatları o kadar pahalı. Zaten tarımı, hayvancılığı falan saymıyorum. Ben sadece yumurta üzerinden gidiyorum. Kuzularımıza toplu yemi alıyordum 190 liraya. Şu anda 260 lira arkadaşlar. Yani nasıl besleyeceğiz, ne yedireceğiz? Yani zor. Bari şu tavuklarımıza sahip çıkalım. Kümesimizin zeminini temiz tutalım. Tavuklarımızı koruyalım. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü hayvanlar artık altın değerinde oldu. Tüm hayvanlar. Hadi bakalım, tavuklarımızın sağlığı için mecburen kümesimizi tekrar temizleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Durun kızlar. Durun. Çekilin. Ayaklarınız acıyacak. Çekilin. Sizi sizi. Sizi gibiler sizi. Çıkın. Ezileceksiniz.
Evet, şimdi şöyle göstereyim. Burayı komple temizledim. Aslında temizledim denmez. Küredim sadece. Şöyle sıyırdım. Şuraya topladım. Yağmur da biraz dindi gibi ya da zayıfladı diyeyim. Bunu burada bu tavuklar sağ olsunlar böyle etrafa yayarlar. O yüzden ben yine dayanamadım. Bu gübreyi buradan alacağım arkadaşlar. Alacağım ve geçen sefer attığımız yere götürüp, gübreyi biriktirdiğimiz yere götürüp bunları oraya dökeceğim. Yapacak bir şey yok. Çünkü bakın zaten şu anda bile arkadaşlar eşelemeye başladılar. Bu bir saat sonra buraya tekrar yayılır. O yüzden hadi bakalım bunları götürelim artık, yapacak bir şey yok. Evet, gübrenin hepsini aldım. Şöyle kendime de bir tepe lambası ayarladım. Şimdi az önce size net gösterememiştim. Şöyle göstereyim. Şimdi burada da yeşillikleri döktüm. Şu pazardan aldığımız yeşillikleri tavuklarımız burada afiyetle yiyorlar. Şimdi şunu söylüyordum arkadaşlar. Şu vana şu şekilde açıp burayı dolduruyoruz. Fakat ben öbür taraftan açık bıraktığım için bakın şöyle damlıyor. Nasıl damlıyorsa ben açık bıraktığımda da böyle damlamış. Ben orayı unutmuşum. Dolayısıyla burası böyle, buralar komple su olmuştu. Fakat şimdi ben temizledim. Gübreyi buraya biriktirdim. Buradan da artık içim el vermedi. Aldım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir yumurta toplayalım. Sonra da buraya talaşımızı serelim. Şimdi başlayalım buradan. Kızım, kızım bir dur bakalım. Aferin sana. Sen yumurtladın mı? Ya yumurtaları yine kirletmişsiniz ama üstüne bas. Ama gerçi haklısınız. Haklısınız çünkü yerler ıslanmıştı. O yüzden. Bunlar da Sussex'lerimizin yumurtası. Ama siz de haklısınız. Çünkü yerler ıslandığı için yumurtaları kirletmek zorunda kaldınız değil mi? Ver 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 yumurtanı ver. Abo. Ama sen buna basıp kırmışsın. Ya buna basıp kırmışsın sen. Neyse bunu atacağız. Aşağılarda var mı? Şurada bir tavuğumuz var. Yumurtladın mı sen? Elimi ısırma, tamam mı? O burada birkaç tane var yumurta.
Sen yumurtladın mı? Aferin sana kızım. Ver bakalım, başka yumurtan var mı? Oh, varmış. Başka var mı kızım? Başka var mı kızım? Yok, tamam. Şu başta var mı? Orada da yok. O kırık yumurtayı atacağız. Burada var mı? Dur kızım, dur. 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 Çık çık bakayım sen oradan. Çık bakayım. Aferin sana. Maşallah size kızım. Sıcak sıcak hem de. Üstüne yatmış. Isıtmış sağ olsun. Dur kızım. Dur kızım dur. Sende var mı? Oh, sende de varmış. Aferin kızlarıma. Oo, bu kocaman yumurtlamış. Ya ama kirletmişsiniz hepsini ya. Neyse, temizleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hepsi kirli ya. Bak işte. Bir gün böyle bir hata yapıp musluğu açık unutmamız hem zeminin talaşını değiştirmek zorunda bıraktı bizi, hem de yumurtalarımızın hepsi kirlendi neredeyse. Çok az var kirlenmeye. Kızım, sende var mı yumurta? Yok. Burada varmış. Evet. Öbür yerimizi alalım. Hop, az daha kırıyordum. Gel bakayım kızım, gel. Gel. Başka var mı kızım? Yok. Tamam. Neyse, şimdilik 30 39 40 tane var. Tabii akşama kadar daha bunlar yumurtlarlar. En az bir 25-30 tane daha alırlar. Yumurtlarlar daha doğrusu. Hadi bakalım, şimdi bunları buraya bırakalım. Bir. Şu talaşımızı da getirelim. Buraya serelim. Sonra iki tane tavuk temizlememiz lazım. İki tane tavuk alacağız. Şu beyaz horozu alalım. İki tane irilerinden tavuk keselim. Şimdi talaşımızı getirelim ve yerlere serelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet, talaşlarımızı sermeye başladım. Şimdi 8 çuval talaş getirdim. Muhtemelen az gelecek ama biraz ince serip daha sonra tamamlamayı düşünüyorum. <clears throat> Ama önce şu 8 çuvalı bir serelim bakalım arkadaşlar. Hadi. Çıkın kızlar, çıkın, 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 çıkın.
Evet. Oh be. Bu kümesi ne zaman böyle yapsam acayip mutlu oluyorum. Şimdi her yer pırıl pırıl, kupkuru. Tavukların keyfi de yerinde. Herhangi bir sıkıntıları yok. Şimdi suları var. Kapağını kapatalım. Az önce buraya koyduğum, hani kırdıkları yumurta vardı ya yumurta toplarken. Onu buradan almışlar. Buraya getirmişler. Afiyetle yemişler. Bir tane onun yerine yumurta yapmışlar. Neyse. Burayı da hallettik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi iki tane tavuk ayarlamam lazım. Şu iki tane tavuğu ayarlayayım. Sonra gidelim koyunlarımızın bir durumuna bakalım. Onlar ne durumdaymış arkadaşlar. Ya yine vallahi yoruldum. Ama güzel değil mi? Çok güzel oldu vallahi. Biraz daha yeşillik ilave edeyim, onlara yesinler. Sonra da yemlerini doldurayım. Hadi bakalım. Devam edelim hiç vakit kaybetmeden. Kızlar, hadi bakalım. Ben gidiyorum. Yağmur yine yağmaya başladı. Etraf yine su. Yağmurun yağması şu portakalları, mandalinaları yerlere düşürüyor. Çünkü yağmur aşırı şiddetli. Gök gürültüsüne bak. Şimdi kümesimizi hallettik. Koyunlara baktım. Onların da aslında altlarının <laughs> değişmesi gerekiyor. Bez mi bağlasak? Koyunların da altını yenileyeceğiz. Fakat bizim akşama yakacak odunumuz kalmamış. Neyse ki odunumuz bol. Şuradan odun taşıyacağım. Bu da odun kesme zımbırtısı. Odunları buraya koyuyorsunuz, kesiyorsunuz. Şimdi ben şuradan biraz odun alayım. Götüreyim arka tarafta. Bunları keseyim. Ama şu kalınlardan keseyim çünkü incelerden var. İncelerden fazlasıyla var.
Evet, burada bir kalın var. Şunu bir alalım. Şurada bir tane kalın görüyorum. Çekebilecek miyiz? Evet, zor. Muhtemelen ucu bir yere takılıyordur. Kurtarabilirsek çekeceğiz. Gel. Ah, gelmedi. Evet, çıktı. Altta bir tane daha gördüm. Kalınları çıkaralım buradan. Evet, bunları kesersek yeterli. Yağmur fena bastı. Koşarım. Oh. İşte. Yağmurun biraz dinmesini bekleyelim. Oo, bu ne ya? Oh. Çok fena bastırdı. Hemen şu montumu çıkartmam lazım. Kameranın merceği de yağmur olmuş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, biraz bekleyelim. Sonra odumuzu keseriz. Bu arada ıslandım ben. Hemen üstümü değiştirmem lazım. Monttan da içime geçti çünkü.
Şöyle şuradan daha rahat gösterebilirim. Çok güzel yağıyor mübarek ya. Çok güzel yağıyor ya. Harika yağıyor vallahi. Neyse hadi biraz sonra devam ederiz. Şurayı kapatayım, yağmur gelmesin. Hazır elimizdeymişken şu zeytinlerimizi de bir çevirelim. Çünkü bunları böyle çevire çevire olgunlaştırıyorsunuz. Hanım bana diyor ki her gördüğünde veya her eve girip çıktığında onları çevir diyor. Ben de böyle çeviriyorum. Daha depoda da var. Bunlar olgunlaşmak üzere olduğu için buraya aldık. Yaklaşık 25-30 kilo zeytinimiz olacak. Eğer isteyen olursa kendimiz için yapmıştık ama sizlerle paylaşmaya hazırız. Zeytinler tam siyahlanmadan toplanan zeytinler. Gördüğünüz gibi. Tabi siyahları da var ama yani yaklaşık 2 aydır, 2,5 aydır bunlar böyle burada duruyor. Olgunlaşınca bunun bilgisini sizlere vereceğim arkadaşlar. Yok arkadaş. Bu hava, şuraya bakın. Havuz doldu. Havuzu boşaltıyorum bir yandan. Çünkü oradan daha dolarsa balkona taşıyacak. Şuraların haline bakın. Yağmur mandalinaları, portakalları da döküyor yere. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Artık olanlar bizim. Yani bu hava hem iş yapmayı hem de hasat yapmayı engelliyor. Neyse biz tavuklarımıza, koyunlarımıza bakalım bu arada. Çocuklar, iyi misiniz? Neyse bunların keyfi yerinde ama altları bunların da yavaş yavaş kirlenmeye başlamış. Burayı yarın mutlaka temizlemem lazım. Çok ıslak değil, yani su gibi değil ama nemlenmiş yerler, ama bunu da istemiyorum. Otlarını yiyorlar güzelce. Hasat yapamıyoruz, sıkıntı orada. Hadi takılın siz. Siparişler var.
Göstermelik de olsa. Neyse, siparişler var. Siparişleri yetiştirmeye de çalışıyoruz bir yandan ama malum görüyorsunuz. Pek de mümkün olmuyor. Artık oluşabilecek gecikmelerden dolayı da affınıza sığınıyorum. Çünkü hakikaten zor. Bir de şöyle, yani bu yağmurda böyle şeyi giyersiniz. Yağmurluğu giyersiniz. Hasat yaparsınız. Fakat şu dala dokunduğunuzda bakın. İki katı bir yağmura maruz kalıyorsunuz. O yüzden toplamak mümkün olmuyor. Topladığınızda ürün de ıslak oluyor. Öyle gönderemiyorsunuz ürünü. Çünkü biraz nemli olması yolda çürümesine sebep oluyor. Artık bilmiyorum. Yani yavaş yavaş yapacağız. Yağmur dindiğinde hemen ürün toplayıp, gök gürültüsüne bakın. Ürünü toplayıp biraz depomuzda dinlendireceğiz. Suyunu alıp öyle göndereceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama büyük sıkıntı bizim için. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada kapatalım. Goldi gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Koş. Koş. Babacım. Babacım. <laughs> Sen nereden geliyorsun böyle, ıslandın mı? Oğlum. Güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Aslan oğlum benim. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız çok önemli. Aynı zamanda görüş ve yorumlarınız varsa da videonun yorumlar kısmında benimle paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Gel bakalım.